Biz şimdi mesela human deyince e, Rousseau'dan sonra e, herkes e, insan olarak doğar. E, insan özgür ve hakları e, şeyiyle, e, potansiyeliyle doğar diye düşünür. Yani beşer diye ayırdığımız e, insan beşer ayrımını orada görmezsin. Herkes anadan doğdu mu insan olarak doğuyormuş gibi. E, Romalılar anlamış işi, hayır öyle olmaz. E, demiş hukuka, evrensel hukuka boyun eğen kişi humanitas'a erer, ona biz human deriz. Öteki, öteki human değil. O e, insansı. İnsansı insan olabilmek için evrensel bir hukuka ve toplumun e, çıkarlarına uygun olan bir hukuka boyun eğerse ona insan deriz.
Henüz evrim, henüz evrimleşmemiş.
Yurttaş da oradan geliyor. Ya bravo. Şimdi o zaman ne oluyor? Veritas, Humanitas, Civitas. Civitas da işte halk. Evet.
Civilization.
Yani civilization, uygarlık dediğimiz şey de oradan çıkıyor. E, Antik Yunan'a gidiyoruz, Atina'ya gidiyoruz. Onlara diyorlar ki, daha önce tabii Roma'dan önce bu hukuk evrenselliğine gelmeden önce onlar da diyor ki bir insanın, özellikle Platon bunu anlatır. Bir insanın insan olabilmesi için erdemlerle donanması lazım. Kendisindeki erdemleri açığa çıkartırsa o zaman insan olur. Peki ya bu erdemler ne? Erdemler aslında e, toplum için yapılan, e, kendini aşan, egoyu aşan, kendi çıkarlarını aşan bir toplum için yapılan bir iş. O onun erdemi. O zaman bakıyorsun sanat, sanat bir erdem. Diyecektim Antik Yunan'da, Atina'da sanat bir ibadet olarak yapılıyor. Ee, bizim bugünkü gibi yani sanatçılar var, sanat icra ediyor. Birileri de gidip o sanattan yararlanıyor değil. Hayatın sanata, yani kendi bedenini e, şey diyor, eğitiyor, enstrüman haline getiriyor. Kendindeki yetileri, içgüdüleri eğitiyor, onları toplumun yararına dönüştürüyor. O zaman buna arete diyorlar onlar. Yani biz Türkçe'de erdem diyoruz ya da Arapça ahlak dediğimiz şey orada arete. Arete kendini aşan ve toplum için yaptığın e, faydalı, yararlı ne varsa o, o zaman e, toplumun bir üyesi olup topluma katkı verip ondan pay alarak insan oluyorsun. Yani burada tek kişilerin insan olması mümkün değil. Zaten insanı bilirler, bir insan ile dediğimiz o. Hani birbirimizin aynasıyız. Ben senin yüzünde kendimi, sen benim yüzümde kendini zevk edeceksin dediğimiz hem ruhsal muhabbet hem akılsal birlik, yasa yani yasa, akıl dediğimiz yasa. Yasayı e, kabul edebilecek e, ve toplumun e, şey e, tarihe baktığımız zaman e, ilk zamanlar e, savaşlar, galip olma, işte o onu kesiyor, bunu asıyor falan. Sonra bakıyorlar ki olmuyor. E, kan davası yok bilmem ne. Ya barış yapalım. E tamam barış yapalım. Bir, bir yasa olsun, o yasaya uyalım. Adaletli yaşayalım. Onu da e, peki tamam yaptık bunu. Şimdi ne yapalım? Bir şehri imar edelim. İşte konfor yaratalım. Tamam o da tamam. İyi güzel. E, şey yok, neşemiz yok. Ne, neşe ne olacak?
O zaman hadi bakalım neşe, neşeyi katalım bu şeyin içine. Evet, şeyi e, hallettik, yasayı hallettik, işte şehri kurduk. Ondan sonra adaleti tesis ettik, ilim, irfan tamam. Ama neşemiz yoksa, zevk yoksa niye yaşıyoruz? O zaman devreye işte sanat giriyor. E, bu sanat diye ayrım bugün yapıyoruz. Sanat giriyor diyoruz. Aslında bütün şey bakın işte mezmurlarda gördüğünüz biraz önce e, Musa Nebi'nin de e, Tora'da şiiri var. Şair. Musa'nın şair olduğunu düşünemezsin mesela. Hep o emir veren, işte şeriat, yasaları şey eden, on emir falan diye hep onu böyle bir otorite, otorite. Kendisi şi- şair ve işte Tevrat Şerif'te çok güzel bir e, münacatı vardı. Tanrı'yla e, sohbeti var, muhabbeti vardı. Hepsinde yani yaşamı iç içe insanın kendi merkezini, kendi noktasını, zatını, kendi zatı kendine akreptir dedi ya biraz önce.
Evet.
Kendi zatı, insanın en yakını, akrep yakın olmak, akrabadan geliyor.
Evet.
Kurbiyetten geliyor. Ee, insana en yakın nesidir? Kendi zatıdır. Gayrısı, gayrısı şey değil. Daha yakın değildir. O zaman zatını sıfata ve efale dökmek. Yani e, söze ve fiile, fiile dökmek.
Fiille, fiille.
Dışlaştırmak. <clears throat> Zevkini dışa, dışarı, dışarıya exposition yani.
Eyleminde
Yani düşündüğünü, hayalini, zevkini işte enstrümanla, sözle, e, tiyatroyla, e, resimle, heykelle filan. Şimdi bir toplum düşünün. E, içinde çocuk dünyasına yeni geliyor. Betonarmeden başka bir şey görmüyor. E, meydanlara gidiyor, bir heykel görmüyor. Evinde bir resim yok. Müzik dinlemiyor farz edelim. Böyle bir şey, böyle bir çocuk yetişiyor. Şimdi o çocuktan ruhaniyet, insanlık, insana olan e, saygı, sevgi nasıl, nasıl yapacaksın? Yani nasihatle olmuyor demek istiyorum. Yani evladım iyi çocuk ol, işte uslu ol falan falan gibi sözler hiçbir şey yapmaz. Dolayısıyla şeyin e, bu geleneğin, sadece bu gelenek dediğim yani şey değil, belirli bir dar alanda değil, tüm dünyayı kapsayan bu, ben ona filosofya perennis diyorum. Yani ben icat etmedim de o bu sözü kabul ederek. Yani her kültürde, her zeminde bu değerler var. Bu değerleri canlandırdığımız zaman e, toplumlar bu e, değerler üzerine birbirini tanıdıkça e, ünsiyet olur, yakınlık olur. Yani buradan bir Hintliye baktığın zaman onu nasıl tanıyacaksın? Nesine bakacaksın? E, aklına bakarsam o toplumun kendini nasıl örgütlemiş, devlet düzeni, bürokrasisi nedir? Aklına bakmak bu demektir. İyi ama o toplumun ruhuna bakmak istiyorum.
Nasıl bakacağım? E, musikisine, dansına, resmine, tiyatrosuna, heykeline baktığım zaman o toplumun ruhunu görürüm.
Evet. Evet.
Bu toplumda, bu topluma baktığı zaman bu türevleri, bu sanatsal türevleri gördüğüm bu toplumun ruhunu anlar. E, irfanını anlamak istiyorsan e, yaşama e, hangi ahlak değerleriyle baktığını oradan bakacak. Dolayısıyla e, şey değil, e, taassup birçok şeyi, zevki olan her şeyi e, şey yapmış, günah saymış. Yani zevk almayacak, gülmeyeceksin, e, ciddi olacaksın, sadece emirleri yerine getireceksin falan.
Evet.
Zevk almayan bir insan, kendi ruhundan zevk almayan bir insan, insan, e, insan olamaz.
Evet.
İnsanlık kendi içindeki yetenekleri açığa çıkartmak. E bu da ancak meşkle olur. Yani insan ilişkileri olur. Spor yapacağız. E, tek başıma koşup duruyorum. Ama birisiyle yarıştığım zaman ateş, ateşlenirim.
Daha zevkli.
O, o, ama ona bir zarar vermek için değil. Yani giderken <laughs> bir dirsek vurup o geride kalsın ben öne geçeyim. O menfaat, o spor değil. Yani ahlak aslında değil mi? Bütün hepsi ahlak.
Evet.
Ee, şimdi müzik e, çok daha ilginç bir şeyi var müziğin. Müzik aynı zamanda disiplin yaratıyor. Bak, müzik e, neşeli, zevkli, sevinçli olan yanıyla genellikle biz e, işte müzikten zevk alıyorum diyoruz. İyi de o kadar değil mi şeyler e, notalarda şeyde o kadar kurallı, o kadar disiplinli bir şey ki bir tane yanlış nota bassan hemen e, bilen fark eder. Şimdi zemin çok disiplinli. E, Faruk biraz önce söylemişti Beethoven'ın sözünü. E, asker kadar disiplinli, ondan sonra şey kadar, e, çingene kadar da özgür olmalı bir sanatçı.
Çingene kadar.
Yani zemin disiplin olmazsa üzerindeki uça, uçacak olan şey e, tekrar bir havaalanındaki uçak gibi ben düşünürüm. E, cazı veya bu soloları veya gazelleri falan. Şimdi koptu bir gazel, yani ne yaptı? Buradaki disiplinin içinden uçtu, çıktı. E, improvize olmaya başladı. Uçuyor yani. İyi de tekrar havaalanına geri dönmesi için havaalanının orada olması lazım. O disiplin tekrar dönüp disiplin şey edince o zaman uçmanın bir değeri olur. Uçtu, kayboldu. <laughs> Geri dönemedi, olmadı. Bu, bu nedenle hem iç disiplinin oluşması hem de zevkin bir arada olması musikiden daha e, hizmet eden buna başka bir şey araç yok. Şimdi bunu niye söylüyorum? Eğitimimizde, ailemizde, okullarımızda, ilişkilerimizde musikiye bu anlamda da yaklaşmak lazım. Bir entertainment, bir eğlence vasıtası değil. İnsanın disiplinli ve neşeli olabiliyor. Aynı anda çünkü olabiliyor.
Yani çünkü başka şeylerde e, e, diyelim müzik dışında e, sanatın her, her bir alanda var da e, sadece bir disiplin ve sonra da neşe gibi bir şey var. Musiki öyle değil. Aynı anda hem disiplin oluşuyor, iç disiplin oluşuyor, kulağın e, kuralları içselleştiriyor ama aynı anda neşe var. Aynı anda sevinç var.
Evet.
Tabii gözyaşı var, tüylerin kalkıyor, gözlerin yaşarıyor.
Bu değil mi?
Ha, bak, ha, ha, aşkla bakıyorsun sonuçta.
Evet. Evet. Evet.
Bedene hüküm var.
Evet.
Tabii.
Yani, e, aynı anda olmasını e, tevhid diyoruz biz. Tevhid. Önce disiplin yapalım, sonra da neşeleniriz, sonra da başka bir şey yaparız gibi değil.
Evet.
Aynı anda disiplin ve neşe, e, o işte Çilingir sofrası, e, fetih, kendini fethetmek, kendini açmak, fethetmek, fatih olmak, aslında insanın kendini fethetmesi, kendini açması demek. Onun için Kur'an-ı Kerim'in e, şeyin ilk e, suresi diye konmuş Fatiha suresi. Ya nedir? Fatiha suresi niye şey yapılıyor? İlk. Değil mi? Aslında şey vahyin doğuş sırasına göre e, dizayn edilmemiştir. Yani ilk başka bir suredir. İkra diye başlar. Ama Fatiha suresi başka. Çünkü Fetih suresi. Yani açma suresi. Anahtar, miftah. Şimdi bir eve gireceksen o ev büyük sarayda olabilir. İşte bir köy evi de olabilir. Önemli değil. Ama o kocaman evin, kocaman sarayın şu kadarcık bir anahtarı vardır. Küçücük bir anahtar. Ama o küçücük anahtar olmasa o kapıyı açıp oraya giremezsin. Dışında kalırsın. Dolayısıyla fethetmek, insanın kendini fethetmesi. Gidip şehirleri fethedip, gidip işte başka insanların mallarını, şeylerine el koymayı fethetmek değil, o fetih değil.
Değil.
O işgal.
Evet.
Fethetmek insanın inna fetehna leke fethen mubina. Apaçık bir fetih e, müjdeledik.
Müjdeledik.
Kendini fethet. İşte arifler böyle okuyor.
Evet.
Arif, ariflerden önce ne var? Alimler var. E, arifler var. Bitti mi? Bitmez. Zarifler var. Zürefa. Yani irfandan sonra zariflik var. Uşşaklar var, aşıklar var. Yani daha daha var. Kamillere kadar gidiyor bu şey. Bir meratiptir. Zevk ilahi işte.
Maşallah, maşallah.
Hoş geldin ve çok e, büyük katkı verdin soframıza.
Sağ ol Metin abiciğim.
Bu, bu sofra şimdi e, biz burada neşesini yaptık.
Teşekkür ederim.
Ama e, bu şeyin Can'ın ve e, Tarkan'ın şeyiyle, katkısıyla tespit edildi. Dilediğimiz zaman tekrar gireceğiz, gene izleyeceğiz.
Gene bu.
Evet,
Değil mi? Ne hoş olacak.
Aynen oradayız.
muhabbet burada.
Yani sofra hep <laughs> şey edecek önümüzde.
Evet. Efektif.
Aynen.
Maide sofrası. Habire inecek.
Aynen.
<laughs>
Zamanımız saptı. Kur'an, hani Kur'an sayfayı da onu okumak. Biz de seyrederken okumuş oluyoruz.
Evet. Evet, aynen böyle.
Ha, eyvallah.
<laughs> Biz yazdık şimdi oraya koyduk.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Okuruz ondan sonra.
Okuyalım, seyredelim.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık abi.
Dostlar da okuyor. Çok
İyi ki
Var ol.
teşekkür ediyorum.
varsınız. Sen de canım benim Serkancığım.
Çok büyük katkı verdin. Sağ olasın, var olasın.
<clears throat> Tekrar nasip olsun, tekrar buluşalım.
Evet. Hem yılların şeyimiz de var.
Teşekkür ederim.
Yılların dostluğu, muhabbeti
Evet.
Tabii ki.
var. Burada sofrada paylaşmış olduk. Faruk,
Biz de
Canım abim benim.
teşekkür ediyorum.
Teşekkür İyi ki varsın.
Sağ ol.
Evet.
Sen bizim ışığımızsın. Çok güzel toparlıyorsun.
Estağfurullah. Canım.
Tabii herkes toparlayamıyor Metin abi sizin gibi. Hani biri bunu dışlıyor işte sizin bizim hesabı var sen ben. Ama ben hep Ömer Hayyam'ın o lafını çok severim. Perde arkasında sen ben davası güdülür. <laughs> Ama perde kalkınca diyor ne sen kalır ne
Ne sandınız?
Ne de ben.
ben.
Aa,
La, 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 ya bitti.
<laughs> Deryaya kavuşur.
İki
Deryaya kavuşur.
iki sen damla deryaya gir.
özümüz bir. İşte müzik, müzik de en çok lütuf burada.
Çok çok büyük.
Hep bunu söylerim ben. Oturduğumuz zaman değişik kültürden insanlarla oturuyoruz. Müzikte tab kabuk kalkıyor.
Hı hı.
Ruh ruha temaşa ediyoruz birbirimize. İşte sizin lisanınızda da o, o güzellik var. Siz çok güzel toparlıyorsunuz.
Canımsın.
O buradan misal, bir de o misalinizi çok severim. Onu da buraya koyayım. Milli kültürler coğrafyadan seyahat eder. Ama evrensel kültürler artezyen kuyusu gibidir. <laughs> Fışkırır Buda'dan, fışkırır
Her yerde.
Evet.
Hermes'ten, fışkırır Plato'dan, fışkırır Muhammed'den, Musa'dan.
Evet.
Yani evrensel doğrular işte biz müzik sayesinde de biz bu titreşim olduğu için her şey, ruhumuz da titrediği için, beden de titrediği için bu müzik sayesinde o birlikteyiz.
Evet. Evet. Evet.
Arkama dönüyorum, İsrailli diyorum, gitarcım, Yunanistan'da git keyboardçum, Ermeni River Gergeryan, Porkaşınım da biz Türk'üz ve bir de Allah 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 dedirtiyorum hepsine.
Evet. Evet. Piyano. Evet. <laughs> Evet.
Çünkü Allah hepimizin Allah'ı.
Herkes.
Ama Muhammed desem hani biz desem kimse gelmez, biliyorum onu.
Tabii tabii.
O da çünkü Muhammed de Allah dedi, İsa da Allah dedi, Hazreti Muhammed.
Evet.
Hepsi öyle onu dedi. Ama bir olan ruhumuz Allah'ın ruhu.
Evet.
Allah dedim herkes koşuyor.
Tamam.
Ay, <laughs> işte bu.
Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz Metin abiciğim.
Evet öyle. Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Bütün bütün şey bütün insanlığın birbirini sevmesi ya.
Canım.
Tabii sevgi, muhabbet.
Aslında bütün bu konuşmaların hepsi yani özüne insek yani nedir ya? Final yani bir şey söyle. Yani bir kural olarak incinme, incitme.
Evet.
Hünkâr Hacı Bektaş Veli. İncinme, incitme. Bu kadar basit. Yapabiliyor musun? Ayrı konu. Çok basit değil yapması. Ama şeyi çok ilmi ansiklopediler bitirmeye gerek yok. İncinme, incitme. Sev, sevil.
Bu.
Ne güzel noktalamış. Ama herkes inciniyor ama.
Sev.
Birincisi zaten çok
Evet.
Ya onlar yapıyor.
zor.
Evet.
İncinmemek çok zor.
En zoru.
Alınmamak.
Tabii canım tabii.
En zoru alınmamak.
Allah dostlarının diyor iki diyor şeyi var. Biri diyor alınmazlar. İkincisi de cömertlerdir.
Evet.
Maldan kurtulmuşlardır artık.
Oh.
Verirler de verirler.
Her şey. İlmini verir, malını verir,
Ve her şeyini verir.
Veraset.
Ama incinmemek, alınmamak çok önemli.
şeyini. Evet. En zor.
Herkes böyle, ya onun problemi o ya. O öyle görüyor zavallı. <laughs> Hadi oğlum Allah sana akıl fikir versin. Allah'ım buna iyilik ver. Ya biri tokat atıyor, biri yumruk atıyor.
Evet. Evet.
İşte şeriat, tarikat, marifet hesabı vardı ya.
Evet, evet.
Hadi oğlum sen diyor Allah diyor sana iyilik etsin. Öbürü tokadı yiyen de yerinden bile kıpırdamıyor. Allah Allah diyor. İşte o da diyor marifet. Her halükarda diyor. Biliyor, deneniyor o diyor.
Evet.
Daireden, noktadan diyor çıkmıyor dışarı. Tekere takıldın mı döner o da. Ama sen tekerin ortası dönmez.
Evet, evet.
Orada diyor nefesini.
Evet. Tengri de o demektir biliyor musun?
Evet.
Türklerin tengri sözü e, şeydir. E, o tekerleğin e, mil, mil.
Mil.
He.
Mil.
Mil yaşıyor.
He.
Nefes. Ben de oraya nefesle bağlanıyorum diyorum.
Tengridir. Tengri odur.
Evet.
Yani her şey onun etrafında dönendir.
Ha.
Tanrı, evet,
Dönende duran oldu orası. Evet,
Dönemde de.
e, dönende duran Tanrı'dır.
duran. Döndüren. Subhanallah.
E, dönmesi onun sıfatları ve efali, zatı dönmez.
Evet.
<laughs> Şimdi aklıma geldi.
Gelen var giden.
Şey gel. E, Mevlevi ve şey e, Bektaşi e, o zaman e, kendi dönemleri için söylüyoruz. Yani e, e, kılık kıyafetlerini o şekilde kullanıp halkın içine girdikleri dönemleri e, anımsayıp e, şeye gitmişler, bir cenazeye gitmişler camiye. Cenaze kılındıktan sonra e, oturmuşlar bir kenara, e, sohbet edecekler. İmam Efendi de gelmiş. İmam Efendi demiş ki ya demiş merak ettiğim bir şey var. Erenler size sorayım. Siz dervişsiniz. İşte biz şey şeriat ehlisiniz. E, e, hakikat marifet ehlisiniz. Merak ediyorum. Şimdi siz Mevleviler neden yenleriniz böyle büyük? Yen e, şeye e, kol ağzına denir. E, ve hakikaten geniştir. Çinliler gibi. Ve böyle şeyler Çinliler. E, Çin. Neden yenleriniz bu kadar geniş diyor. O da diyor ki e, Mevlevi, biz bir ayıp gördük mü örteriz. O nedenle. Bu onun sembolü. Yani bizim yaşamımız o. Birinin ayıbını hemen yüzüne vurmayız. Onun arkasından onun ayıbını başkasına söylemeyiz. Ve ayıp görmeyiz, görmeyiz değil. Görürüz ama örteriz. O peki demiş e, Bektaşi erenler. E sizinki zıpka şöyle sıkı sıkı ve düğmeler de böyle bir sürü düğme var.
Oo, tam tersi.
Tam ters. Siz yani ne oldu yani sizin bu, bu duruma göre, Mevlevi'ye göre durumunuz? O diyor ki biz kusur görmeyiz ki, ayıp görmeyiz ki örtelim.
Ay.
Şimdi ikisi de güzel değil mi? Ha, o ondan üstün. Hayır.
Bakış.
Görüp örtebilmek ve bir mertebede var ki görmemek.
Hepsinin yeri var.
Görmemek.
Çok güzel, çok.
Çok hoş değil mi? Böyle dalin abi.
Evet.
<laughs> Canımsınız, canımsınız. Muhabbetimiz bol olsun.
Amin. Daim ve ziyade olsun.
Eyvallah. Eyvallah.